Dur de, dur de, şiddete dur de.
Eğitim çalışanlarına yönelik giderek artan şiddet olaylarını protesto etmek amacıyla Kaymakkapı Meydanı'nda bir araya gelen Eğitim Bir Sen üyeleri iş bırakma eylemi gerçekleştirdi. İstanbul Eyüp Sultan'da okul müdürü İbrahim Oktugan 5 ay önce okuldan uzaklaştırılan Irak uyruklu 17 yaşındaki öğrenci tarafından silahlı saldırıya uğramış ve hayatını kaybetmişti.
Giderek artan şiddet olaylarını protesto etmek,
Eğitim Bir Sen Isparta Şube Başkanı Selami Kılınç, Kaymakkapı Meydanı'nda düzenlenen kitlesel basın açıklamasında şiddet yasası çıkarılmasını istedi.
gelmiş bulunmaktayız. Son olarak İstanbul Eyüp Sultan'da eski bir öğrenci okul müdürü İbrahim Oktugan'a silahlı saldırıda bulunmuş, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan okul müdürümüz maalesef kurtarılamayarak vefat etmiştir. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve bütün eğitim camiasına başsağlığı diliyoruz. Devletin bu yükümlülük çerçevesinde suç işlemekten caydırıcı yasal zemini ve idari şartları tesis ederek yaşam hakkını koruma ve ayrıca buna ilişkin ihlalleri önleyici, bastırıcı ve cezalandırıcı bir infaz mekanizması geliştirme ödevinin hukuk devleti olmanın gereği olduğunu buradan bir kere daha hatırlatmak istiyoruz.
Dur de, dur de, şiddete dur de. Dur de, dur de, şiddete dur de.